Osimhen'i sadece istatistiklerle veya üretken bir golcü olarak tanımlamak ona ve sahadaki varlığına yapılacak en büyük haksızlık olur. Oyun tarzı hayat yolculuğunun doğrudan bir yansıması olan, modern futbolda kolay kolay göremeyeceğimiz bambaşka fiziksel güce sahip oyunculardan biri. Galatasaray'a attığı rekor imzada bu yüzden bir transferden öte hem kulübün bitmek bilmeyen zafer arzusunu ve oyuncunun takıma duyduğu derin aidiyeti simgeliyor diyebiliriz. Şimdi gelin onun hikayesinin derinlemesine inceleyerek sadece kim olduğunu değil, aynı zamanda Galatasaray'ı nasıl üst seviyede tutmaya devam edeceğine yakından bakalım. Her şeyden önce bu adamın sahadaki o bitmek bilmeyen savaşçı ruhunun nereden geldiğini anlamak için hikayenin en başına gitmek gerekiyor. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde Nijerya'nın Lagos şehrinde yedi kardeşin en küçüğü olarak dünyaya geldi. Çocukluğu aşırı yoksullukla mücadele etmekle geçerken önce annesini kaybetmesi, ardından babasının işten çıkartılması, Osimhen'i ailesine destek olmak için Lagos'un tehlikeli trafiğinde su satarak hayat mücadelesine atılmaya zorladı. Sahada gördüğümüz o amansız pres gücü, o bitmek bilmeyen azim var ya, işte bunların hepsi o zorlu günlerde hayatta kalma mücadelesini verirken şekillendi. Futbol yeteneği ilk olarak Lagos'taki Ultimate Strikers Akademi'de fark edildi ama kariyerinin dönüm noktası bir film sahnesi gibi. Düşünün, on beş dakikalık bir deneme için on saatlik yolculuk yapıyorsunuz. O kadar yolu geliyorsunuz ve neredeyse geri yollanacakken bir antrenör yardımcısının son andaki uyarısıyla fark ediliyorsunuz. İşte o on beş dakika Osimhen'in tüm kaderini değiştirdi. Dünyaya kendini tanıttığı sahne ise iki bin on beşte Şili'de düzenlenen FIFA on yedi yaş altı Dünya Kupası oldu. Bu turnuvada çıktığı yedi maçta attığı on golle altın ayakkabıyı kazanarak turnuva tarihinde yeni bir gol rekoru kırdı ve adını tüm dünyaya burada duyurdu. Ultimate Strikers'tan sonra Avrupa macerası ise bu hikayenin çöküş ve yeniden doğuş bölümünü oluşturuyor. İlk durak olan Almanya'nın Wolfsburg takımı onu üç buçuk milyon euroya transfer etti ama buradaki süreç oldukça sancılıydı. Ciddi sakatlıklar ve sıtma nöbetiyle boğuştuğu on sekiz ayda çıktığı on altı resmi maçta tek bir gol bile atamadı. Bu kariyerinin en düşük noktasıydı ki Belçika'nın Charleroi takımına kiralanması onun adeta küllerinden doğuşu oldu. Burada kaybettiği özgüveni yeniden kazandı ve otuz altı maçta yirmi gol atıp dört asist yaparak Avrupa'ya ben buradayım mesajı yolladı. Bu performansla ona iki bin on dokuz yılında yirmi iki nokta dört milyon euroluk bir transferle Fransa'nın Lille takımının kapılarını açtı. Lille'de de yükselişini sürdürerek yirmi yedi maçta on üç gol beş asistle sezonu tamamladı. Bir sene kaldığı Fransa'dan Napoli'ye yetmiş milyon euroyu aşan rekor bir ücretle transfer olması ise onun taç giyme töreniydi. Kariyerinin zirvesine Napoli'yi otuz üç yıl aradan sonra şampiyonluğa taşıdığı o efsane yirmi iki yirmi üç sezonunda ulaştı. Attığı yirmi altı golle Serie A'nın gol kralı olurken sezon genelinde otuz dokuz maçta otuz bir gol ve beş asistlik performansıyla Napoli'de efsanevi bir statüye yükseldi. Ancak Napoli kariyerinin sonu kulübün resmi TikTok hesabından yayınlanan tartışmalı bir video oldu. Ayrılmak istedikten sonra uzayan transfer görüşmeleri, sıkıntılı süreçler, bozulan anlaşmalar derken bu fırtınalı dönemin ortasında Avrupa'da transfer tahtası kapalıyken Galatasaray bir mucizeye imza atarak onu kiralık olarak kadrosuna kattı. Bu Türk futbolu için de gerçekten rüya gibi bir hamleydi. Çünkü o günkü değeri tam yüz milyon euroydu. Süper Lig'deki ilk sezonu bu rüyanın ne kadar gerçek olduğunu kanıtlayan muhteşem rekorlarla dolu bir performansla geçti. Düşünün, tüm kulvarlarda çıktığı kırk bir maçta otuz yedi gol atıp sekiz asist yaparak Galatasaray'ı hem Süper Lig'de hem de Türkiye Kupası'nda tek başına zafere taşıdı ve ligin gol kralı oldu. Bu inanılmaz performansla Jardel'in sahip olduğu gol rekorunu da ele geçirdi. Galatasaray yönetimi ve taraftarı bu peri masalının bir sezonla sınırlı kalmasına izin vermedi. Yapılan karmaşık ve uzun müzakereler sonucunda Osimhen'in Napoli'ye rest çekmesiyle Galatasaray onun bonservisini alarak bu peri masalını kalıcı hale getirdi. Yaklaşık yetmiş beş milyon euroluk bedelle atılan bu imza sadece bir oyuncuyu değil, bir şampiyonluk geleneğini ve kulübün Avrupa'daki rekabet etme hırsını da perçinleyen tarihi bir adım oldu. Peki bu modern savaşçının sahadaki cephaneliğinde neler var? Eminim hepiniz biliyorsunuz. Antalya deplasmanında attığı röveşata golünü gözünüzün önüne getirin. Ne kadar yükselmişti? iki nokta otuz iki metre. Bu gol Cristiano Ronaldo'nun iki nokta otuz sekiz metrelik efsanevi golünden sonra iki nokta otuz metre barajını aşan ikinci röveşata olmuştu. Trabzon deplasmanında ayağının yerden yükseldiği mesafe desem galiba bunlar hatırlamanız için yeterli olacaktır. Bu akıl almaz fiziksel profil hem ilk adımdaki patlayıcı ivmelenme hem de en yüksek hızda fark yaratan bir tempoyla birleşiyor. Bu da onu savunmacılar için tam bir kabusa dönüştürüyor. Kısacası Osimhen modern futbolun aradığı komple atlet tanımının sahadaki karşılığı diyebiliriz. Ama bu fiziği bu kadar ölümcül kılan topsuz alandaki inanılmaz zeki hareketliliği. Özellikle arka direğe ve savunmacıların kör noktasına yaptığı koşularla alan yaratma konusunda tam bir uzman. Ceza sahası içindeki avcı içgüdüsü, yani seken toplara veya kaleci hatalarına karşı olan öngörüsü onu doksan dakika boyunca sürekli bir tehdit haline getiriyor. Bitiricilik tekniğini ise öyle estetik ve saf olmaktan ziyade alışılmadık, güçlü ve içgüdüsel olarak tanımlayabiliriz. Geçen sezonki otuz yedi golünün detaylı dökümüne baktığımızda dokuz kafa, sekiz penaltı, yedi pas oyunu, dört savunma arkası diye uzayarak gidiyor. Onun ne kadar çeşitli bir bitirici olduğunu ve her türlü hücum senaryosunda skor üretebildiğini net bir şekilde görüyoruz. Onu diğer dokuz numaralardan ayıran en önemli özellik ise muazzam savunma katkısı. Bu sadece bir çalışma temposu değil, taktiksel bir silah aslında. Onun rakip stopere yaptığı pres rakibin oyun kurulumunu bozuyor, pas hatalarına zorluyor ve tüm takım için savunma tonunu belirlemiş oluyor. Bu özellik onun Lagos sokaklarında dövülen o savaşçı ruhunun sahaya yansıması ve sadece bir golcüden çok daha fazlası bir takım oyuncusu olduğunun en net kanıtı. Victor Osimhen'in transferiyle beraber Galatasaray sadece bir gol makinesine kavuşmakla kalmıyor. Aynı zamanda Okan Buruk ve tüm takımı taktiksel bir evrime zorluyor. Geleceğin Galatasaray'ı artık tek bir plana bağlı kalmayacak, maçına, rakibine ve turnuvanın ruhuna göre kimlik değiştirebilen çok yüzlü bir takıma dönüşmek zorunda kalacak. Her şeyden önce şu gerçeği kabul edelim. Sağlıklı bir Icardi bu takımla yedek kulübesinde oturmaz. O Osimhen öncesi dönemin kralı, taraftarın sevgilisi ve bu takımın kimliğini değiştiren adam. Bu da Okan Buruk'u bir tercih yapmaktan çok bir zorunlulukla karşı karşıya bırakıyor. Bu iki alfa karakteri bir arada kullanacak bir formül bulmak. İşte bu zorunluluk bizi özellikle Süper Lig'deki maçlar için temel dizilimin dört dört iki veya ona çok yakın olan dört iki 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 gibi çift santraforlu bir varyasyon olacağının sonucuna götürüyor. Aslında bu sistemde rol dağılımı çok net. Icardi derine gelerek o bildiğimiz akıllı pas istasyonu rolünü üstlenecek, stoperleri üzerine çekecek. Osimhen ise Icardi'nin yarattığı o boşluklara sızarak bitirici vuruşu hedefleyen birincil tehdit olacak. Buna tam anlamıyla büyük avcı ve hızlı avcı ortaklığı diyebiliriz. Ancak bu planın bir de bedeli var. Yani orta saha. üç kişilik merkezden ikiye düştüğünüzde top rakibe geçtiği anda takımın kalbi savunmasız kalabiliyor. İşte tam bu noktada geçen sezonun ortasında takıma katılan Mario Lemina'nın rolü hayati bir önem kazanıyor. Lemina bu dört dört ikinin getirdiği o tutucu ve defansif orta saha rolü için adeta biçilmiş kaftan. Torreira ile kuracağı ortaklık iki kişilik bir orta sahanın savunma yükünü kaldırabilecek belki de tek kombinasyon. Eğer Okan Buruk Sara gibi daha ofansif bir sekiz numarayı bu ikilide kullanırsa Galatasaray'ın orta sahası özellikle Şampiyonlar Ligi gibi arenalarda paramparça olabilir. Bu durum yirmi milyon euroluk Gabriel Sara'nın bu sistemdeki rolünü de büyük bir soru işaretine dönüştürüyor. Okan Hoca'dan görebileceğimiz bir diğer formül ise geçen sezon Tottenham galibiyetinden hatırladığımız üç dört bir iki sistemi. Bu sistem kağıt üzerinde Icardi Osimhen birlikteliği için belki de en ideali olabilir. Çünkü arkalarında Leroy Sané gibi serbest bir on numara, kanatlarda Yunus ve Barış Alper gibi iki enerjik oyuncu ve merkezde Lemina Torreira gibi dinamik bir ikiliyle inanılmaz bir hücum gücü ortaya çıkabilir. Ama bu sistemin de bir şartı var. Üçlü savunma oynayabilecek kalitede en az üç stopere sahip olmak. Kadroda Abdülkerim ve Davinson dışında bu role uygun, Okan Hoca'nın güvendiği bir ismin olmaması belki de Akanji gibi bir stoperin adının neden bu kadar sık geçtiğini açıklıyor olabilir. Gerekli transferler yapılırsa bu formasyon Galatasaray'ı durdurulması çok zor bir hücum takımına dönüştürebilir. Tüm bu yıldız karması planlarının yanında Okan Buruk'un özellikle Avrupa maçlarında masaya koyacağı asıl plan muhtemelen dört üç üç olacaktır. Bu sistemde Icardi kulübeye çekilir ve Osimhen tek santrafor olarak görev yapar. Bir kanatta Leroy Sané gibi hem oyun kuran hem de skor üretebilen bir yıldızla, diğer kanatta Barış Alper veya Yunus Akgün gibi isimlerin yapacağı topsuz koşularla savunmanın dengesini bozarak Osimhen'e ihtiyacı olan alanı yaratabilirler. Bu formasyonun en büyük avantajı orta sahada Lemina Torreira Sara üçlüsünün bir arada oynamasına olanak tanıması. Bu üçlü hem topa sahip olma hem de geçiş oyununda Galatasaray'ı çok daha dengeli ve güçlü kılabilir. En büyük zorluk ise Icardi gibi bir ismi kulübede oturmaya ikna etmek olacaktır. Peki geçen sezonki otuz yedi gollük performanstan sonra daha iyisi mümkün mü? Bence kesinlikle mümkün. Bunun üç temel nedeni var. Birincisi, geçen sezon takıma Napoli'deki o sıkıntılı dönemin ardından mental olarak yorgun gelmişti. Bu sezon ise o artık takımın lideri ve taraftarın sevgilisi konumunda. İkincisi, sezon başı kampı yapmadan takıma katılmıştı. Bu sezon ise tam bir hazırlık dönemi geçirmiş, fiziksel olarak en üst düzeyde olmuş olacak. Üçüncüsü, o artık kiralık bir oyuncu değil. Kulübün en büyük yatırımı ve aidiyet bağı en üst seviyede. Eğer kampsız ve mental olarak dalgalı bir Osimhen otuz yedi gol atıyorsa, tam konsantre ve fiziksel olarak zirvede bir Osimhen'in kırk gol barajını aşması bir hayal değil, bence gerçekçi bir hedeftir. Sonuç olarak Victor Osimhen'in takımda kalması Galatasaray'ı taktiksel olarak olgunlaşmaya ve birden fazla oyun planına sahip olmaya itiyor. dört dört iki Süper Lig'de yıldızları bir arada tutmanın ve rakipleri boğmanın bir formülü iken dört üç üç Avrupa'da rekabet etmenin ve oyunu domine etmenin anahtarı olabilir. Bu iki sistem arasındaki akıcı geçişi yapabilme becerisi Okan Buruk'un bu sezonki en büyük sınavı olacaktır. Ancak bir şey kesin, Galatasaray bölümü daha yeni başlıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.